Allah korkusu olan şunu yapmaz ha. Siz 3 kuruş fazla para kazanabilirsiniz diye bunları yapmanıza kusura bakmayın da müsaade etmeyiz, etmeyeceğiz daha. Ya kokuya bakar mısın ya? Kim işletiyor bu mekanı? Sen mi işletiyorsun burayı? Aleykümselam. Burada ne yapıyorsunuz mesela? Yani şunların içerisine bir bakar mısın? Bak hele şunun içini pisliğine. Sen burada nar eşkisi mi üretiyorsun?
Ama yok çalış vallahi.
Ya çalışmış ki demek ki bu böyle yani. Bak hanım ablacığım gel bir beri. Sence şuraya bir bak. Deneme mi yapılmış sence? Vallahi yazık günah. Çocuklar yiyecek bunları. İnsanın sağlığına sen nasıl uğraşırsın yani? Siz şu makineyi kullanmıyor musunuz?
Şu an kullanmıyoruz.
Bakar mısın içerisine? Sizin bunları üretmeye sertifikanız, belgeniz, yetki belgeniz, neyiniz var?
Yarın Yarın sabah vallahi iptal. Bitti خلاص. Vallahi bir ay bitti süre inşallah.
Peki bugüne kadar üretip sattığınız, insanların sağlığıyla oynadığınız ürünler için ne yapalım? Sizi bırakıp göndertelim mi yani? Şu ürünlerle yapmış olduğun malzemeleri sen evindeki çocuğuna yedirir misin?
Tamam.
Tek kelime. Yedirir misin?
Yok.
Yok dediğin şeyi benim çocuğuma, Ayşe teyzenin çocuğuna niye yedirmelisin? Allah korkusu olan adam, Allah korkusu olan adam şunu insanlara yedirmez ha. Allah korkusu olan adam. Ya bir kere açık alanda senin şunu muhafaza etmen bile hata. Sinekler içinde dolaşıyor. Üvezler içinde dolaşıyor. Bakın biz en başından beri söylüyoruz. Bu tür ortamlara kesinlikle müsaade etmeyeceğiz. Bugüne kadar etmedik, bundan sonra da etmeyeceğiz. Hiç kimse insanların sağlığıyla oynamayacak, oynatmayacağız. Bunu herkes bilsin. İvedi bir şekilde buraya yapılması gereken ceza işlem neyse en üst seviyede ceza işlemi yapıyorsunuz. Tüm ürünlerin hepsini de imha ediyorsunuz. İnsan sağlığına kesinlikle kimse oynayamayacak.